Gökyüzünde kuyruklu bir kıvılcım belirip bütün Avrupa'yı tedirgin ettiğinde takvimler bin dört yüz elli altıyı gösteriyordu. Siyaset de en az gökyüzü kadar hareketliydi. Osmanlı İmparatorluğu ikinci Mehmet'in komutasıyla Balkanlarda hızla ilerliyor, Hristiyan dünyası ise her yeni haberle biraz daha alarma geçiyordu. Roma'da ise yaşlı, hastalıklı ve çağının bütün gerilimlerini omuzlarında taşıyan bir papa oturuyordu. Üçüncü Callixtus. Onun adı ne büyük bir reformla anıldı ne de sarsıcı bir teolojik tartışmayla. Kaderi göğün karanlığında süzülen o parlak kuyruklu yıldızla iç içe geçti. Çünkü yüzyıllardır anlatılan hikayeye göre Papa Halley kuyruklu yıldızını aforoz etmişti. Evet, çok garip. Hatta biraz eğlenceli derecede garip. Ama ne oldu da insanlar böyle bir şeye inandı? Bir papa gerçekten gökteki bir yıldızı aforoz edebilir miydi? Bu işin perde arkasına bakalım. bin dört yüz elli altıda görülen kuyruklu yıldızın Halley olduğunu bugün kesin biliyoruz. Yörüngesi düzenli, her yetmiş beş ila yetmiş altı yılda bir geri dönen evrenin en disiplinli gezginlerinden biri. Fakat o dönemde astronomi henüz bugünkü sistematik haline ulaşmamıştı. İnsanların çoğu için kuyruklu yıldız demek, yaklaşan felaket demekti. Savaş, salgın, kıtlık. Hangisini istersen. Aynı yıl Osmanlı ordusu Belgrad önlerindeydi. Konstantinopolis'in düşüşünün ardından bu kuşatma Avrupa için neredeyse bir ölüm kalım meselesi haline gelmişti. Gökte bir kuyruklu yıldız belirmiş, yerde dev bir ordu ilerliyordu. Bu iki görüntü halkın zihninde birleşti. Demek ki bu yıldız bir işaret, bir şey olacak. İşte tam bu atmosferde yıllar sonra yazılan bir Papa biyografisinde şu iddia ortaya atıldı. Callixtus kuyruklu yıldızı uğursuzluk saydı ve aforoz etti. Bu anlatı o kadar sevildi, o kadar yayıldı ki özellikle Rönesans'ın hiciv meraklısı kalemleri ve aydınlanmanın kilise karşıtı yazarları tarafından iyice büyütüldü. Hatta sonraki yüzyıllarda Laplace gibi bilim insanları bile bu efsaneye değinince hikaye adeta tescillenmiş gibi oldu. Peki gerçekte ne var? Papalık arşivlerinde yapılan tüm incelemeler ki bunların en kapsamlısı bin dokuz yüz sekizde Cizvit astronom William Ridge, ardından bin dokuz yüz dokuzda Johann Stein tarafından yapılmıştı, kuyruklu yıldızdan söz eden tek bir resmi satır bile bulamadı. Bugün Vatikan Gözlemevi bile bu hikayenin tamamen bir efsane olduğunu söylüyor. Fakat iş burada bitmiyor. Çünkü Papa o dönemde bir ferman yayımladı. Bu ferman, Belgrad'a destek olmak için Hristiyan dünyasını dua etmeye, çanları belirli saatlerde çalmaya ve ruhani bir birlik oluşturmaya çağırıyordu. Bu çağrı, kuyruklu yıldızın görülmesiyle aynı zamana denk geldi. Halk zihninde iki olay birbirine karıştı.
Sonra tarihçiler bunu süsledi, yazarlar biraz daha abarttı derken kuyruklu yıldızın aforoz edildiği hikayesi doğdu. Kısacası Papa aslında yıldızı değil, yıldızın etrafında dolaşan korkuyu hedef almıştı. O dönemin insanları kuyruklu yıldızları Tanrı'nın öfkesi gibi görüyordu. Papa'nın amacı da bu psikolojik paniği dini bir birlik duygusuna dönüştürmekti. Belgrad direnişinin başarıyla sonuçlanması da bu anlatıyı daha da güçlendirdi. Janos Hunyadi'nin askeri zekası, Papalık tarafından desteklenen Vaiz Capistrano'nun etkisi Avrupa'da dualarımız kabul oldu şeklinde yorumlandı. Zamanla bu olayın etrafı iyice efsaneleşti. Bugün tüm belgeler, araştırmalar ve arşiv taramaları aynı şeyi söylüyor. Papa üçüncü. Callixtus'un Halley kuyruklu yıldızını aforoz ettiğine dair tek bir kanıt yok. Hikaye, gerçek bir belgede değil, yirmi yıl sonra yazılan süslü bir biyografide doğdu. Fakat anlatı olarak öylesine güçlü ki yüzyıllardır yaşamaya devam ediyor. Bu efsane bize bir şey öğretiyor aslında. Orta Çağ insanının göğe nasıl baktığını, korkuların nasıl mitlere dönüştüğünü, dinin siyasi atmosferle nasıl iç içe geçtiğini, gökyüzünün kimi zaman bilimsel merakın, kimi zaman da hurafelerin kaynağı olabildiğini gösteriyor. Bugün Halley'i izlerken kimse felaket beklemiyor. Onu güneş sisteminin zarif ritminin bir parçası olarak görüyoruz. Ama geçmişte insanlar aynı ışığı bambaşka anlamlarla yorumluyordu. Papa Callixtus'un hikayesi, evreni anlamlandırma çabasının tarih içindeki dönüşümünü tam ortasından yakalayan bir örnek. Belki de bu yüzden hala anlatılıyor. Çünkü gökyüzü hem bilimin hem efsanelerin doğduğu yer olmaya devam ediyor.